Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin ve ülkemize yaygınlaştırdığı sıfır atığa biz kırsal olarak nasıl cevap veririz diye düşündük. Bu sorumlu önder kadın çiftçilerimiz alsın, tartsın ve 500 kilo olduğunda biz bir Balıkesir kuzusu hediye edelim. Yaptığımız bütün projelerde belediyemizi ve belediye başkanımızın kapısını çalıyoruz. Biz ne zaman kadınlarla üstleniyoruz desek o tamam siz yaparsanız biz varız dedi.
Bu proje gerçekten içlerinde en değerlilerinden bir tanesi. Türkiye bir sıfır atık kampanyası başlattı. Ben de bir beyanname imzaladım uluslararası. Biz Dünya Sıfır Atık Beyannamesi'ne katılıyoruz diye. Balıkesir olarak biz gönülden destekliyoruz. 500 kilo toplayan her kadınımıza birer kuzu hediye etmiştik. Bu sefer vermiş olduğumuz kuzunun iki katını veriyoruz. Ben emeği geçen bütün kadınlarımızı tebrik ediyorum.
Güzel bir projeyi hayata geçirmesi açıkçası beni de çok mutlu etti. Belediyecilik bu tip hizmetlerle, bu tip dokunuşlarla çevre duyarlılığı anlamında özellikle kooperatiflerle yapmış olduğu işbirlikleri anlamlı oluyor. Hayırlı uğurlu olsun diyor. Tekrar ben Büyükşehir Belediye'mize ve kooperatifimize bu hassasiyetinden dolayı teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.